Burası dört kişilik bir aile odası. Çatı katında. Tertemiz. Burada güzel bir banyosu var. Tam Sultanahmet'in, Fatih'in kalbinde. Burada böyle mutfağı var. Dolabı var. Kettle bırakılmış. Burada bir buzdolabı var. Bayağı ev gibi. Burada güzel bir balkonu var. Gündüz gösteririm zaten. Bayağı güzel. Martılar.
Evet, Stylish Otel'den günaydın. Şimdi balkonumuzda çay keyfi yapacağız. Burası böyle ev gibi de aynı zamanda. Burada mutfak ürünleri de var. Buraya çay bırakılmış. Sallama çay yapacağız. Size dışarıyı da göstereyim. Yani o da çok güzel. Böyle dev gibi bir balkonu var. Deniz manzarası da var. Yani bir de garip, saat sekizde böyle bu kilisenin çanları çaldı. Martılar da maşallah car car car. Güzel. Biraz balkon keyfi yapalım. İstanbul'un tadını çıkaralım. Böyle de bir sokağı var. Günaydın, hoş geldin. <laughs>
Stylish Oteli gündüzü de göstermek istedim. Burası aile odası, dört kişilik. Çok tatlı bir oda. Burada bir oturma grubu var. Bu da açılıyor. Banyosu var. Çok tatlı. Her şey tertemiz. Sıcak suyu çok güzel akıyor. Burada mutfağı var. Mini dolabı var. Burada kocaman bir dolabı var. Dolaplar var. Dolapların içinde ufak tefek mutfak eşyaları var. Çayınız, kahveniz, kettle'ınız, açacağınız suyunuz bırakılıyor sizin için. Dolapta da sağ olsunlar soda ve su bırakmışlar. Şarap bizim. Birazdan balkonda şarap keyfi yapacağız. Buranın en güzel, en beğendiğim kısmı balkonu. Muazzam bir balkonu var. Deniz manzaralı. Yani videoda az görünüyor olabilir ama güzel bir mavilik var. Mutlu ediyor. Burası böyle çok tatlı. Simge yapılara beş dakika on dakika yürüme mesafesinde. İşte Sultanahmet'tir, Ayasofya'dır, Süleymaniye Camii'dir. Yani on beş dakikada her yere ulaşabilirsiniz. Martı kardeş de geldi.
Burada bir kilise var. Tarihi bir kilise. Sabah saatlerinde kilise çanı da duyuyorsunuz. Çok ilginç. Çok kozmopolit. Kültür olarak çok karmaşık, mix bir yer. Bizim çok hoşumuza gitti Stylish Hotel. Ve Google yorumu da Sultanahmet civarında en yüksek otellerden biri. Hatta en yüksek bile olabilir. dört nokta yediyi çok bulmazsınız. Sahipleri çok tatlı. Sizin her şeyinizle ilgilenirler. Çok ilgililer her şey için. Stylish Hotel'i sonuna kadar öneriyorum. Yani bu reklam işbirliği değildir. Ben e, takipçilerime, abonelerime her zaman fiyat performans ve temiz otelleri öneriyorum. Burada mutlaka gelin konaklayın. Biz de geldik, paramızla kaldık. Çok memnun kaldık. Sizlere de öneriyorum. E, Çetin Bey'in e, iletişim bilgilerini de açıklamalara bırakacağım. Oradan kendisiyle iletişime geçip pazarlığınızı, şeyinizi yaparsınız. Görüşmek üzere. Evet. Evet, şimdi balkonda keyif zamanı. Biraz demlenelim, sonra geceler. Bu arada Stylish Otel'in sunseti de efsane oluyor. Haberiniz olsun. Çok güzel güneş batımı var, gün batımı var. Keyifler yapıldı. Şimdi çok güzel bir deneyime gidiyoruz. Parti otobüsüne bineceğiz. Parti otobüsünde bizi üç tane mekana götürecekler. Öncesinde ekiple kaynaşmamız için pub'da oyunlar oynayacağız. Detayları çekeceğim. Görüşmek üzere.